Araba açık.
Arkadan mı
yardım edin.
Sadece gıda, sadece gıda diyor. Sadece gıda. Sadece gıda dedi. Gıda mı? Aynen. Bir şey yapalım. Bırakalım. Çözün teyze. Rabbim şifa versin.
Bu kıza bir imza da attı.
Bir yardım,
bir kolu yardım verin.
Ne yapıyorsun? Vallahi yine. Sen nasılsın? Geçiyor musun?
Ne çıkaralım? Ne bırakacağız ya? Bir soralım ihtiyacı neyse. Bir tane gıda verelim.
Daha imana var, başka bir şey yok.
Elhamdülillah.
Güzel, elhamdülillah. Muhakkak. Evet. Ee, sana gıda mı verelim, soba mı verelim, e, ya, battaniye mi verelim? İhtiyacınız nedir dayı?
Valla soba var.
Soba var.
Soba, kocama sobaysa.
He.
Elektrikli soba var.
Soba var. Elektrikli soba var.
Elektrikli soba var lazım.
Lazım sana.
He,
Bizim evde hiç oturacak durum yok Dört günü beş günü dışarıda rezil
Ondan sonra bir elektrikli soba bir de.
Şey var. Çocuk var mı evde?
Evde çocuk yok.
Çocuk yok. Tamam. Ee, Tamam, bir gıdayla bir soba bırakalım.
bir kendisidir bir de hanımıdır. Ha, hanımı felçlidir, yataklıktır.
Tamam.
Abim biz de, biz de mağdur canımsın Kiracıyız öyle.
Tamam, olur içeri, içeriden
Kiracıyız oğlum, vallahi durumumuz iyi değil. Bu da kiracı.
Canım benim gerimde kal. Benim... Rabbim şifa versin, geçmiş olsun dayı. Ellerinden öpüyorum. Teyze şifa versin inşallah.
Şahit olsun, şahit.
Ellerinden öperiz.
Bu verdiğimiz size şahit olsun. Lazım, bugün lazım değil.
Ha, arkadaşlar ta Siirt'ten gelmişler ha sizin için.
Bizim dualarımız sizinle zaten. Kalbimiz sizinle, geçmiş olsun.
Siirt'teki, Siirt'teki vatandaşların kendi aralarında topladığı yardımları buraya getirmişler, burada dağıtıyorlar.
geçmiş olsun.
Allah size razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Hepiniz hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Ha, buyur.
Dışarıda kalıyorsunuz.
Valla dışarıdayız.
Ha, Evde kalamıyorsun değil mi?
evet. Yok, şu an dışarıdayız. Ee, Mahalle olarak, sakinleri olarak burada bulunmaktayız.
evet. evet. Evet.
Gerçekten şurada bulunan arkadaşlardan...
Yani evinizde hasar var mı ya da korkudan dolayı mı giremiyorsunuz?
Şimdi çatlamış, bazılarının evleri çatlamış, kimin Kolon çatlamış.
çatlamış. Evet. Siz evde mi yaşıyorsunuz?
Ben evde değilim, ben o kaynımın çadırında yaşıyorum şu an.
Çadırlar, çadırınız nerede?
Bak hemen burada Salı Baba'da bu yukarıda.
Ya bu da bizim yani başımız.
ee, onlar da kalabalıklar. Yani ben de dört
Arabayı doldururken olmadı ama şimdi oldu.
Hadi abi, insanlar geliyor. Kapıyı kapat hemen. Yol ver arabaya gitsin. Çıkacaklar abi.
Mehmet ben Siirt'ten e, görevliyiz. Siirt'te işimizi icra ediyoruz ve buradayız. Öncelikli amacımız depremde zarar görmüş, imkanı olmayan insanlar için yardımda bulunabilmekti. Sağ olsun Siirt'te halkımız elinden gelen desteği verdi bir kısmı ve biz bu yardımları sağ selamet yerlerine ulaştırdık. Ortağım Sinan'ın e, sosyal medyadan haber vermesi üzerine vatandaşların bizi aramasıyla gerçekleşen bir olay bu. E, böyle bir olayı da gerçekleştirdiğimiz için çok memnunuz. Allah daha beterinden korusun ve geçmiş olsun Elazığ. Biz Siirtli vatandaşlar olarak çok üzüldük. Kendi ailemizden birini kaybetmiş bir gibi, kendi başımıza gelmiş bir olay gibi yaşadık, hissettik. Bunun için buraya geldik. Yardımda bulunmak istedik. Yardımda bulunmak isteyen Siirtli halkımız oldu. Ve bu faaliyeti gerçekleştirdik çok şükür.
Sosyal medya üzerinden çağrıda bulunarak duyarlı arkadaşlara uğraştık. Elazığ'ın e, acısını biz de hissettik. E, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Biz de e, kendimize gönül sahasına girip ihtiyaç olan gıda, battaniye, ısı gibi malzemeleri Elazığ'a ulaştırmak için Eruh'tan yola çıktık. E, çok zor bir durumdalar. Yani anlıyor muyuz? İnanın çok zor bir durum. Çok, burası çok soğuk ve fazlasıyla insanlar mağdur. Biz de gönlümüz koptukça vatandaş olarak ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya çalışıyoruz. İlçeden biz buraya üç araçla geldik Siirt'te. Burada gelirken sahanın yabancısıydık. Kimin ihtiyaç olup olmadığını bilemiyorduk, tespit edemedik. Fakat e, Umut Kervan sağ olsun burada mağdur olan halkı tanıyordu ve kimin ihtiyaç olduğunu bildiği için onlarla bir dayanışma içerisinde sahada çalıştık, görev yaptık. Mağdur olan halka gerekli ihtiyaçları teslim ettik ve Umut Kervan'a emanetlerimizi, daha doğrusu bize emanet edilen gıda ve yiyecekleri teslim ettik kendilerine. Onların görevi çok zor çünkü zor bir süreçten geçiyorlar. Halkın acısı var. Ee, onlara sabır diliyorum. Özellikle Nihat Bey'e çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun hepsinden. Sabır diliyorum. Kolay gelsin.
Allah hayrınızı kabul etsin inşallah.
Acınıza ortağız. Geçmiş olsun.
Sosyal medyadan çağrımızı yaptık. Bunu gören, duyan tüm duyarlı Eruh, Eruh halkı vatandaşımız bize uğraşarak sosyal medyadan olsun, telefonla olsun yanımıza geldiler. El, ellerinden ne geliyorsa battaniye olsun, elektrikli soba olsun, nakit para olsun, erzak falan bize yardımda bulundular. Biz de bunu Eruh'tan Elazığ'a getirdik. Mağdur vatandaşlarımıza dağıttık. Allah hepim, hepimizden razı olsun. Tüm yardımda bulunan vatandaşlarımızdan. İnsanları, çocukları gördük. Hepsi birbirinden mağdur. Bu, bu soğukta çadırlarda yaşıyorlar. Kimisine daha yardım ulaşmamış, kimisine yardım ulaşmış. Hepsi şu an mağdur. Bu soğukta çadırlarda uyuyorlar.
Yani Allah bir daha böyle bir şey göstermesin kimseye.
Yani öncelikle Allah onlardan razı olsun, Siirtli kardeşlerimizden. Kendi aralarında sosyal medya üzerinden topladıkları yardımları araçlarına bindirip Elazığ'a getirdiler. Bizimle irtibata geçtiler. Biz de kendilerine Elazığ Umut Kervanı olarak aracı görevi gördük, vesile olduk. Onlarla beraber bir kısım yardımlarımızı dağıttık. Hakikaten biz şu anda sahadayız. Yani nerede ihtiyaç var yok onu çok iyi biliyoruz. Ondan dolayı onlar da bize güvendiler. Güvendiklerinden dolayı Allah kendilerinden razı olsun. Ya, hakikaten hayırseverler eğer yardımlarını dağıtmak istiyorlarsa Umut Kervanı'nı aracı kılsınlar. Umut Kervanı vesilesiyle yardımlarını dağıtsınlar ki yardımlar yerine ulaşsın, hak yerini bulsun. Ben buradan Elazığ Umut Kervanı adına e, Siirtli kardeşlerime, yardım toplayan kardeşlerime teşekkür ediyorum.
Kardeşim bak, bir dakika. Şimdi bir dakika ablam, bir dakika yine. Yok, yok, dur. Garibanlara yetişmiyor.
Bir dakika başkanım.
Ben sonra konuşsam seninle.
Reis yeter, sıkıntı yok.